Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu modlu seri olacak. Yani modlu Minecraft oynayacağız. Gördüğünüz gibi skinim de şey şeye benziyor. İşte yirmi L P. Ee, arkadaşlar bir modlu Minecraft oynayacağım. Bir sürü modu var. Bilmediğiniz bir sürü mod var. Şimdi bir keşfe çıkacağım. Bugün ev falan bulabilirim yani. Şu taraflara bir gidelim. Bazı insanların kalmış evleri olabilir yani. Ev ya e, silah da olabilir mesela. Yani silah modu da var. Bir sürü mod var. Şöyle geçelim şuradan. Ya, İzleyin arkadaşlar. Ev bulacağım direkt. Direkt ev bulacağım. Ne dedim? Şu, şu ne? Şu. Şu. Çok sevindim. Çok çok çok. Hemen koşalım koşalım koşalım. Adamın bile buğdayı var. Bir çok iyi. Bu ne? Ee, patates, havuç, buğday. Bakalım bir eve girelim. Ay. Allah bozulmadı. Hadi bismillah bir şey çıktı hadi. Ee, çok güzel. Bu ne? Bisiklet yapmışlar. Bu ne? Dur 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 dur. Bunlar ne? Oo, direkt al. Çok güzel. Şöyle hepsini alalım. Ee, çok güzel abi ya. Dışarıda daha bir şeyler var. Bunlara da bakacağız. Bir pantolon eksik. İşte aman ayakkabı. Bilme yani. Şey var. Bu ne? Bu ne lan? Gireyim mi ki? Giriyoruz. Hadi. Oo, dur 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 dur. Hepsine bak. Çok iyi, çok iyi, çok. Bu ne? Bu, bu ne ya? Çok iyi ya. Bütün silahlar var. Adam şu sniper zaten. Tabanca. Sis bombası. Böyle bir çıkalım. Tamam, çok güzel ya. Bir bakalım dışarı. Hatta şeyi bir şey yapalım. Burada doğalım. Kaybetmeyelim evimizi. Maden de yapabiliriz yani. Maden yap burada oturuyor gece. Gece otururuz burada. Çok iyi. Burada havuzumuz var. Balıklar var. Çok güzel. Şöyle öbür bölüm belki maden yapabiliriz arkadaşlar. Bunu bulmamız acayip İyi oldu. Orada da buz krallığı var. Böyle buradan bir adam bayağı bir uğraşmış. Belki öbür bölüm şey ekleyebilirim. Burada balık tutuyor herhalde. Şöyle koyalım. Belki öbür bölüm araba e, modu ekleyebilirim. Çünkü oradan oraya gitmek çok uğraşırım. Ondan araba modu ekleyebilirim arkadaşlar. Bu ne? Kurt. Kemiğimiz var mı? Hemen bir bakalım. Burada aa, kemiğimiz de var. Çok güzel. Ya kurtçuk kurtçuk kurtçuk. Hadi hadi. Abi evimi bulma, evi bulmamız çok iyi oldu. Çapamız var. Başka ne yapabiliriz? Keşfe çıkacağım dedim bu bölüm. Evi buz krallığına gidelim. Bu evi kaybetmek istemiyorum. Yanıma bir tane silah alsam mı? Silah alayım mı sence? Kafasını salladı. Hemen gidip silah alıyoruz. Hmm, çaktırma çaktırma. Boş ver, bir şey yok. Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Ama buğdayları alabiliriz öbür bölüm. Ne alacaktık? Silah alacaktık. Depomuza hemen girelim. Bırak ya. Hangi silah alsam? Bu sniper olmaz. Bu da sniper. Sis bombası. Bu da sniper. U M P. Bunu alacağım. A K M. Tüm mermilerini de al. altmış dört tane mermi yeter yani. Artar mı? Of, silah modu aş. Silah modu aşırı iyi silah modu. İyi şeyi değiştirdik. Yürüyemiyorum, çok ağır silah. Hadi. Yürümemiz çok uzun sürecek ya. Elimizden şunu bırakalım hemen bu video. Şöyle bir gece olsun da şunları böyle dürbünümüzü al. Çok iyi. Toprakları şöyle koyalım. Şöyle. Hangi modu istiyorsanız onu koyabilirim arkadaşlar. Araba modu isterseniz, motor modu isterseniz, Vein Miner. Şöyle kayıyoruz.
Şu üste çıkacağım. Bu bölüm keşif yap keşif yapacağım dedim. Belki bu dağların altında bir şeyler vardır belki. Yine ev bulduğumuz gibi. Hadi. Bence burada bir şey yoktur. Yok abi. Bir netherite'ları bulmamız çok iyi oldu zaten. İyi. Direkt mermi değiş. Ne yapalım? Bir düz araziye çıkalım. Şuraya yani. Hmm. Çok iyi oldu onu bulmamız. Acayip iyi oldu. Küçük. Sana vursam olur mu? Üstümüz tam, bize birisi karışamaz. Şu bir şey yapıyorlardı da tohum veriyordu o aklımda. Belki bu sürümde olmaz. Şu bal kabaklarını toplayalım. Ee, döner efsanesini yedi like gelmiş. Çok iyi. Yarın belki çekebilirim arkadaşlar. Döner efsanesine yedi like gelmiş. Şöyle. Tavşanlar, katil tavşanlar bunlar. Gel lan. Böyle bak bak hepsini öldürürüm. Hiç acımam. Hem de bu silah varken tutmadı. Çok iyi ya. Belki öbür bölüm ya da bir dahaki bölüm şeye çıkabiliriz ama of, çok rahat ölüyor. Gece oluyor, eve gitmemiz lazım, hemen gidelim. Ev ne tarafta? Işınlanma modu olacaktı şimdi. Araba olacaktı, hızlı gidelim. Hadi hızlı. Sabah biraz yüzmek istiyorum, yüzebilirim. Böyle evimiz. Buradan bir tren rayı çekebilirim arkadaşlar. Gece oluyor, zombiler gelin bakalım. Küçük zombiler. Tarlayı da toplarım öbür bölüm herhalde. Böyle evimize girelim. Ev zaten çok sıcak. Ya şunları koy koy koy. Piştiğinde yeriz, sabaha pişer. Öyle uyuduk.
Çok güzel. Yemek pişirebiliriz. Ne pişirebiliriz? Şuraya bir sandığa bakayım. Ama acıkmadık. Bir havuç var. Merdiveni ne yapmış bu adam? Bunlar pişsin. Alırım. Başka ne yapabiliriz? Bu tarlayı bir toplayacağım. Şuradan bir başlayalım. Çok güzel, çok rahatlatıyor. Havuçlar ka- Gel bakalım küçük zombi. <gasps> Ne yaptın? Çekil lan be. Allah. Havuç. Havuç çekeceğiz buraya. Şunu yanımıza alalım da. Ekmek yapabiliriz arkadaşlar. Oyun kasıyor. S C P Craft çekmiştim. Hiç izlememişsiniz. Like atmamışsınız. Bunlar nasıl toplayacağım ya? Böyle şu sıra kaldı sadece. Bir şey kaldı mı? Yok şuraları. Adam çok uğraşmış bu evlere mi? Şeylere. Şimdi bu ekmek sırası geldi. Şöyle. Benim kadar hızlı eken var mı bak? Hayır olmadı. Çünkü hangi e, craftları çekmek çekmek çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Bu videoda beş dört like gelirse yeni bölüm gelecek. Ya çekil bilen. Öbür bölüm. Sakin ol lan. Sana yedirebiliyor muyum? Yok. Öbür bölüm belki hayvan. Öbür bölüm çok işimiz var. Hayvan şey ha? Ha. Hayvan şey yapabiliriz. Ya, tavuk çiftlik yapabiliriz. Ha bitti. Varmış daha ya. Havuçları da toplasana. La bir çekil lan. Öldüreceğim seni. Otur. Yerinden canlanma. Şöyle koyalım, oyun kas. Büyüdü bile, şuna bak.
Güzel. Bunlar da ekmek. Bir havuza girelim ya. Of of of, balıklar da. Bura balıklı göl oldu arkadaşlar. Şöyle yüzelim. Sizi e, yemek yapabilirim aslında da güzel güzel bir şey olmuyor. Bir tane bakın. Bir tane şeye vurduğunuzda Yunus balığını hepsi size vuruyor. Aa, nasıl öldü? Buna vurdunuz ya. La rahat dur dur vurma bana. Şşş. Sakin ol şampiyon. Öbür bölüm belki sağ yapabilirim yani arkadaşlar. Ya illa öldürür mü seni yani? Bir daha. Öl bakayım sen, bir tane yeter, sen akıllısın zaten. Güzel, hiç neden acıkmıyoruz biz? Oyun kolay da değil, kolay değil. Hadi. Tamam, güzel. Lan lan lan. Şöyle oturalım biraz kafa dinleyelim. Balık da tutabilir miyim? Balık var mı içeride? Bakayım. Tavukçuk gelin buraya. Tavukçuk gelin buraya. Tut. Bak beynine. Tak. Bunu da yemeyeceğim. Yeni tarif açıldı. Ev bulmamız acayip ol, iyi oldu. Lan lan burayı kapatacağım. Hem bir havuzumuz var, evimiz var, tarlamız var. Her şey var. Bu evde başka gizli bir şey var mı? Yok. Bunları bence bu evde daha gizli bir şey yoktur. En iyisi ben burada videoyu bitireyim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.